Hatıra.
Tire Belediyesi'nin 4 Eylül Kurtuluş Şenlikleri kapsamında düzenlediği konserde ünlü grup Zakkum sahne aldı. Gölet Şenlik Alanı'nı dolduran binlerce Tireli coşku dolu bir gece geçirdi.
Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez kimleri götürdü zaman. Aşk bir hatıradır maziden kalan.
Tire Belediyesi bu yıl 30 Ağustos ve 4 Eylül tarihleri arasında dolu dolu bir etkinlik programı hazırladı. Kurtuluş Haftası'nın son gününde Gölet Şenlik Alanı'nda şarkıları ezbere bilinen ünlü grup Zakkum sahne aldı.
Sen bana bakma, böylece bırak beni. Kaçma kendini, atıp kalbimi tutacak ve seni unutacak. Çekil git manzaramdan. Sen misafirdin, dağıttın bu hayat. Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Şarkı arasında söylediklerim pek duyulmamış olabilir gibi geldi bana bir an. İlçemizin, Tire'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yılı kutlu olsun, mutlu olsun. Sizleri karşınızda görmekten çok çok mutluyuz. İyi ki geldiniz. O kadar tatlı görünüyorsunuz ki hepinizi görmeye çalışıyorum. Şarkılar boyunca uzun bir gece olacak. Göz göze geleceğiz. Bu özel geceyi çok güzel geçireceğiz.
Konsere Tire Kaymakamı Vural Karagül, Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Tire İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Mehmet Mustafa Güven ve binlerce vatandaş katıldı. Protokol üyeleri de konseri halkın arasında tribünlerde izledi.
Sen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bilinmez kimleri götürdü zaman. Aşk bir hatıradır maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Grubun olağanüstü performansıyla coşan Tireliler şarkıların hepsine eşlik ettiler. Sahneye çıkarak gruba teşekkür eden Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Tire'nin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümünü kutladı ve gruba çiçek takdim etti.
Bugün anlıyorum ki işimiz zor. Tribünleri eklememiz gerekecek. Bir 10 binin üzerinde <laughs> izleyicimiz var galiba bugün. Teşekkürler Tire.
Kaymakam Bey'imizle, ilçe protokolümüzle biz de seyircilerimiz arasındayız. Keyifli bir gece geçireceğiz inşallah. İlçemizin tekrar 103. kuruluş ve kurtuluş günü kutlu olsun. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Dahil olalım. Kalksın telefonlar, bu güzel anı hatıralarda kalsın.
Gece boyu birbirinden güzel şarkılar ve sahne şovlarıyla eğlenen Tireliler son yılların en coşkulu kurtuluş etkinliğine şahit oldular.